Herkese merhaba. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir Rainbow Six Mobile videosuna hoş geldiniz diyorum. Ben Tugay. Yine girdik rank maçına bakalım. İkinci hesaptayız. Bu da Gold 3 ama bu beni pek ilgilendirmiyor ya. Zaten oyun çıkmamış bir oyun. Tamamen beni eğlendirmesi önemli.
Things are about to kick off.
Beni eğlendirsin de işte rank platmış, master'mış. Bu inanın şu an umurumda değil. Çünkü oyun çıkmamış bir oyun. Zaten sezonun bitmesine de 28 gün kaldı. Oyunun çıkıp çıkmayacağı da henüz daha belli değil.
Choose your operator.
Herhangi bir tarihi de yok. Duruma göre bakılır yani ama şu anlık eğleniyoruz. Bir tane de botumuz var. Bağlanamamış galiba adam. Olsun, bu aralar hep böyle atıyor. Birçoğu da Türk yani, dediğim gibi bağlanamıyorlar. İnternetleri zayıf. Oyuna giriyor, düşüyor adam. Ama önemli değil, şu anlık eğlendiriyor ben dediğim gibi beni yani. Oynuyorum.
Put up defenses around the bomb sites. We don't want any wet blankets ruining our fireworks.
Oyun çıkarsa da ya bakılır yani.
Keep quiet and do your jobs.
Deploying shield.
Duruma göre.
Setting the welcome mat.
EDD primed. Stand clear.
Bir tane kapan attık.
Welcome mat deployed.
Başka nereye atabiliriz?
The enemy's located one of our bombs.
İçeriye bir tane atabiliriz. Şurada şey var değil mi? Kapı var. Bu güzel oldu buraya. Kalkan.
Doorway trapped. Stay clear of blast zone.
Şuraya atabiliriz değil mi?
10 seconds remaining.
İçeriye atalım.
Setting up.
Device deployed.
Şimdilik yeterli ya. Ne diyorsun?
The enemy's on their way. Defend the bomb sites.
İyi değil mi böyle? B şu tarafta. B'de oynayabiliriz. Aynen.
Barricade up!
Ama B'ye hiçbir şey yapmamışlar bunlar.
Take some plates!
Drone'u.
Wall reinforced!
Buranın yukarısında şu ileriden mi gelebiliyor orada? Şuradan değil mi? Evet. Nice. Adam bizi duydu çünkü burayı kırdı. Burayı kırdı adam. Nereyi kırmış oğlum bu?
Wall fortification complete!
Yok, bizim adam bu ya.
Reinforced wall!
Yukarıda kırılmadı.
Up and running.
Nice. Ya sen ne mal adamsın ya.
Eyes on hostile. Reloading.
Şöyle gel de kaldırayım abi seni.
Friendly injured, administering aid.
Reload.
Bu bot bu zaten ya.
Loading new mag.
Just one enemy left.
Güzel yakalandın kardeşim.
Bring it on home, team. Hostiles have planted a defuser. Disable it.
B'ye mi kurmuş? Okey.
30 seconds remaining.
Target.
Smoke geçmeden girmeyeyim ya. Bekleyelim. Bakalım babuş.
Defuser's being deactivated. 10 seconds remaining.
Güzel herhalde 10 saniyede. Güzel aldık round'u bot olmasına rağmen.
Enemy defuser disabled. You cut it close, but you came through in the end.
3 kill bende var. Ya dediğim gibi ben eğlencesine takılıyorum şu an. Çıkmamış bir oyun yani. Eğlenceli.
Engagement imminent. Make sure you're dressed to kill.
Ne alabiliriz? Eş.
It's time to choose your operator.
Böyle alalım ki çeliklerdeki şoku yok ederiz. Ya maçlar eğlenceli geçiyor. Çıkınca biraz kalabalık olursa daha iyi olabilir tabii ama şu an oyun çıkmadığı için girip çıkmamış bir oyunu oynamak istemeyen insanlar da oluyor. Ya adam diyor ki oyun çıkmamış yani ben neyini oynayayım ki diyor.
Drones rolling out. We've got some bombs to find.
Yani şu an soft launch beta'da diyor yani. Öyle diyenler de var. Girip eğlencesini oynayanlar da var ama bilmiyorum yani, dediğim gibi eğlenceli oyun. Yukarıya çıkalım buradan bence. Yukarıya bakalım.
Bomb marked.
Ama aşağıdalar.
Enemy spotted. 10 seconds left.
Oradan geçiş var da biz niye geçmedik ki? Hani oğlum nerede? İşaretlemişsin adamı buraya. Bunun arka tarafı mı?
Let's move, team. We've got some bombs to defuse.
Ha burası, okey tamam.
Shoot straight.
Reloading! Cover me!
Kırılacak mı bugün kamera acaba?
Reloading!
Güzel.
In position. Going live. Located enemy.
Bu bot bu. Buradaki öldürdük botunu da. Şu adamı kaldırmamız lazım yalnız.
One hostile left. 1 minute remaining. We've dropped the defuser. Hostiles eliminated. Nice job, everyone.
Oo. Çok güzel aldık round'u yine. Hadi alırsak bu 10. Bir tane de botumuz var ama güzel oyundu.
Gear up, everybody.
Bak ne güzel eğlendirdi bizi yani.
We've got a job to do.
Mis gibi oynadık.
Make your operator selection.
Ah be, Rock bırakmadı. Frost devam. Frost'umun da hem leveli yükseliyor bu arada. Yeni aldım zaten Frost'u ben. 36.000 birikmişti. Twitch'te bunun arasında gidip geldim ama Frost almaya karar verdim. Bilmiyorum, yeri açtığı kapanlar ve koyduğu kalkan hoşuma gidiyor. Silahı güzel ama şu an aparatları yok. Tam test edemiyorum silahını.
Defend the bombs. We want to win, they're all that count.
Aparatları olmadığı için bak şöyle koyabiliyorsun hemen yani.
Hostiles have found one of our bombs.
Deploying shield.
10 numara.
Repelling hostiles are in for a surprise. Position device.
Şöyle demir yapalım. Bu arka tarafta iki tane pencere var çünkü oradan geliyorlar direkt.
Wall secured!
Onu söyleyeyim.
Ambush set. Stay clear.
Wall fortified!
Nerede? Hemen gel göstereyim. Kapanı koyayım göstereyim sana. Direkt bir tanesi burada.
Activated device.
Laying out the welcome mat.
10 seconds of prep time left.
Bir tanesi de burada hemen.
Setting the welcome mat.
Buradan hemen <clears throat> bakalım hemen önce.
Let them come.
Enemy is on the way. Don't let them defuse our bombs.
Device primed.
Changing mags.
Keep an eye on position device.
Kesin gelir bence buradan adam. Bak.
Hostile.
Kesin gelir yani. Yukarıda adam. Burada. Tanesi buradaydı da. Öbür tarafa da gitmiş olabilir. Yine de bekleyelim buraya ya.
Only one enemy left.
Ha bak burada ölmüş o. Şu yeşilde. Burada lan. Birisi geldi de. Tam olarak anlayamadım dışarıda mı içeride mi diye.
60 seconds remaining. We're in the home stretch.
Hadi be. Bu taraftaymış.
Target detected.
Reload.
Bir armor al.
Loading new mag.
Enemy team eliminated. Bask in the glow of victory.
Oo, GG boys.
You've earned it. That was a hell of a game, folks.
Güzel oyundu.
Hell of a game.
Güzel oyundu hem de. Çok hoş oyundu. Güzel de killer aldık. Güzel maçtı. Eğlenceliydi. Bence süperdi. Oyun giderek iyi hal alıyor. Bir de çıkarsa tadından yenmeyecek ama tabii biraz eksikleri var. Yani bazı silahların sıkış sistemi bozuk. Bazı yerlerde haritaların içerisinde bug'lar var. Vesaire vesaire yani. Okey, güzel oyundu dediğim gibi. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir dahaki Rainbow Six Mobile videolarımda görüşmek üzere. Beni de ekleyebilirsiniz. Açıklamalar kısmında mutlaka bir ID numaram olur. Yani ID numaramı yazarım. Oradan bakıp beni ekleyebilirsiniz. Eğer oyunu oynuyorsanız beraber oynayabiliriz. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.